Mega Mag'den herkese merhaba. Ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Galatasaray'ın yıldız forvet oyuncusu Mauro Icardi 'Aşkın Olayım' şarkısıyla özdeşleşmiş durumda. Sarı kırmızılı taraftarın gönlünde taht kuran Arjantinli futbolcunun golü sonrası statta çalan şarkıda dillere pelesenk oldu. Kısa sürede her takımın taraftarıyla özel bir bağ kuran futbolcunun ailesi de bu sevgiden memnun. Wanda Nara sosyal medya hesabından yaptığı yeni paylaşımda kızı Francesca'nın org ile 'Aşkın Olayım' şarkısını çaldığı anlara yer verdi. Söz konusu paylaşım sosyal medyada gündem oldu. Türkiye'den uzaklaşan Can Yaman kariyerine İtalya'da devam ediyor. İtalya'da yeni dizilere başlayan Yaman, Türkiye'deki basın tarafından da protesto ediliyor. Can Yaman'ın bir takipçisine verdiği cevap ise sosyal medyada gündem oldu. Oyuncu takipçisine şu cevabı verdi. Sizin gibi hayranlarım anlamalı ki benim gibi uluslararası bir aktör diğerleri gibi düşük maaşlı diziler yapamaz. Yasak Elma'daki rolüyle adından yıllarca söz ettiren şarkıcı ve oyuncu Şevval Sam, müzisyen Sarp Maden ile on dört yıllık ilişkisini bitirdikten sonra kalbinin kapısını geçen yaz reklamcı Cem Topçuoğlu'na açmıştı. Şevval Sam ile erkek arkadaşı ilk kez cumartesi akşamı ortaya çıktı. Çift, yönetmen Ferzan Özpetek'in İstanbul üçlemesi Meze Müzik Muhabbet filminin özel gösterimine birlikte katıldı. İbrahim Tatlıses'in kardeşi Hüseyin Tatlı'nın makyaj yaptığı anlar büyük ilgi gördü. Abisi İbrahim Tatlıses'in maço erkek halinin tam tersine makyaj yaptığı anları paylaşan Tatlı, kızınız varsa katlanacaksınız ama bu fazla oldu be dedi. Tatlı'nın o anları büyük beğeni ve yorum yağmuruna tutuldu. Yorum yapan birçok kişi abiniz İbrahim Tatlıses görmesin yorumunu yaptı. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.